Truva'da her şey Kraliçe Hekabe'nin gördüğü uğursuz bir rüyanın kahinlerce yorumlanmasıyla başladı. Doğumuna günler kala Hekabe gecenin koynunda korkunç bir kabus gördü. Rüyasında karnından çıkan bir alev topu büyüyüp serpildikçe Truva'nın yıkılmaz denilen surlarını yerle bir ediyor, ardından bütün şehir alevler içinde kül oluyordu. Ertesi sabah bu karanlık rüyanın tabirini öğrenmek için soluğu kahinlerin yanında aldı. Onlar da bu düşü pek hayra yormadılar. Yeni doğacak çocuğa işaret ettiğini söylediler. Bu haber kraliçenin yüreğine derin bir korku saldı. Hekabe vakit kaybetmeden gördüklerini ve kahinlerin sözlerini kocası Kral Priamos'a anlattı. Aldıkları karar korkunçtu ama onlara göre Truva'nın geleceği bir bebeğin hayatından daha kıymetliydi. Çok geçmeden kraliçe bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Ona Paris adını verdiler. Fakat Priamos bebeği kendi elleriyle bir uşağa teslim etti ve çocuğun İda Dağı'nın ıssız bir köşesine bırakılmasını emretti. Orada açlıktan ölecek ya da vahşi hayvanlara yem olacaktı. Böylece kehanetin önü alınmış olacaktı. Ne var ki kaderin ipleri insanoğlunun ellerinde değildir. Rivayet odur ki kader mutlaka yolunu bulur. Paris'in yazgısında ölmek yoktu. Onu dağda hayvanlarını otlatan Agaleus adında bir çoban buldu. Zavallı bebeği yanına aldı, kendi evladından ayırmadan büyüttü. Paris güzelliğiyle, zekasıyla ve becerileriyle kısa sürede çevresindekilerin dikkatini çekti. Çobanın elinde serpilen bu çocuk, kim olduğundan habersiz büyürken, yıllar önce onu ölüme terk ettiklerini sanan Priamos ve Hekabe, Truva'da hayatın huzur içinde sürdüğünü düşünmekteydi. Onlara göre lanetli kehanet engellenmiş, şehir yok olmaktan kurtulmuştu. Paris, İda Dağı'nın eteklerinde çobanlık yaparak yıllarını geçirirken, ünü Truva surlarının içine kadar ulaşmıştı. Zira o rekabete dayalı pek çok sporda başarılı olmuş ve rakiplerini geride bırakmıştı. Paris ki çoban Agaleus'un onu bebekken bulduktan sonra verdiği isimle Aleksandros, güreşte, koşuda ve okçulukta rakipsizdi. Bir gün Truva'da büyük bir yarışma düzenleneceği haberi geldi. Ödül Kral Priamos'un en gözde atlarıydı. Paris'te çoban kimliğiyle bu yarışmaya katılmaya karar verdi. Yarış günü geldiğinde Truva halkı surların önünde toplandı. Şehrin ileri gelenleri, soylular ve hatta kraliyet ailesi de oradaydı. Paris yarışmaya girdiğinde herkes onun heybetine, güzelliğine ve kendinden emin duruşuna hayran kaldı. Yarış başladığında rakiplerini birer birer geride bıraktı. Sonunda bütün yarışmalardan zaferle ayrılan tek kişi o oldu.
Kalabalık Paris'in başarısını hayran hayran izlerken kalabalığın içinde biri var ki o da Paris'in yüzünü dikkatlice izliyordu. O kişi Kraliçe Hekabe'den başkası değildi. Çünkü Kraliçe Hekabe delikanlının yüzüne dikkatlice baktığında kalbi hızla çarpmaya başlamıştı. Evet, bu yüz. Yıllar önce rüyasında gördüğü çocuğun yüzünden başkası değildi. Kral Priamos da aynı şaşkınlığı yaşamaktaydı. Fakat kehanetin korkusu onları açıkça konuşmaktan alıkoyuyordu. Kader sırlarını açığa çıkaracak zamanı kollar. Yarışmadan hemen sonra çoban Aleksandros'un aslında kralın yıllar önce ölüme terk ettiği oğlu Paris olduğu haberi yayılmaya başladı. Kimileri bu haberi çıkaranın çoban Angelos olduğunu, kimileri ise tanrıların işaretiyle gerçeğin ortaya çıktığını söyledi. Böylece Paris'in Truva Sarayı'ndaki asıl hayatı başlamış oldu. Kral Priamos ve Kraliçe Hekabe yıllar sonra oğullarına kavuşmanın hem sevinci hem de korkusunu yaşamaktaydı. Ama yine de yıllardır öldüğünü zannettikleri oğullarına kavuşmanın heyecanıyla onu kucaklarına alırken gözyaşlarını tutmakta güçlük çektiler. Bu kucaklaşma hasret ve özlem içerse de içlerinde yıllar önceki kehanetin gölgesi hala uzayıp durmaktaydı. Paris artık sıradan bir çoban değildi. Truva prensi olarak tanınan biri haline geldi. Ancak onun kaderi yalnızca Truva ile sınırlı değildi. Çok geçmeden tanrıların çekişmesine karışacak, vereceği bir karar koca bir imparatorluğun sonunu hazırlayacaktı. Hazırsanız bu kısımdan sonra kanalda bulunan tarihin ilk güzellik yarışması Paris'in Seçimi isimli bölüme geçebilirsiniz. Zira nifak tanrıçası Eris'in oynadığı baştan çıkarıcı Altın Elma oyunu başta kıskandığı Hera, Athena ve Afrodit için gibi gözükse de gerçekte çok daha büyük bir felakete neden olacaktır. Paris'in Sparta kralı Menelaus'un güzeller güzeli karısı Helen'i kaçırıp Truva'ya getirmesine. Truva Savaşı öncesi ilk bölümün sonuna geldiniz. Diğer bölümler için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.